Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
P S'nin oynadığı son maçları göz önünde bulundurduğumuzda, genellikle maçları kazanmayı başardıklarını ve düşük skorlarda olsa bile gol atmayı başardıklarını görüyoruz. Diğer yandan, Auxerre'nin daha karışık bir performans sergilendiğini, bazı maçları kazanırken bazılarında ise yenildiğini gözlemlemekteyiz. Bu iki takımın birbirleriyle geçmiş karşılaşmalarına baktığımızda ise, genellikle karşılaşmaların kendilerine gol atma fırsatı verdiğini ve bu gol fırsatlarını değerlendirdiklerini görüyoruz. Bu bilgiler çerçevesinde, P S'nin daha kararlı bir performans sergilendiğini ve gol atma potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Auxerre'nin savunması karşısında gol atma şanslarının yüksek olduğunu düşünüyorum. Tahmin M S iki Wimp, iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.